Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Burası Sözün Yankısı. Bugün yine kelimelerin kalbimize dokunan seslerini birlikte dinleyeceğiz. Hadi başlayalım. Bazı sözler vardır. Bir şarkının içinde akıp giderken bile insanın içini dürter. Düşüncesine yön verir, hayatın tam kalbine dokunur. Barış Manço'nun da Eğri Eğri Doğru Doğru eseri tam böyle işte. İnsanı önce kendisiyle yüzleştirir, sonra yoluyla, sonra yâriyle, sonra da hayatın büyük hakikatleriyle. Çünkü aslında bu şarkı sadece bir melodi değil, bir duruşun, bir vicdanın, bir karakterin seslenişidir. Bana yolunu seç diyorlar, bozuk yolu seçer miyim? Hayatta herkes sana bir yön gösterir. Kimi kuzeyi doğrular, kimi güneyi, kimi batıya koş der, kimi doğuya dön. Ama bütün oklar doğruyu göstermeye çalışırken bazen yanlış yönlerde de dolaşır insan. Barış Manço burada bize sade bir gerçek bırakır. Benim yolum bana doğru. İnsan kendi adımını kendi izinde sürmeli. Yol bozuksa bırakmalı, doğruysa yürümeli. Eğri büğrü görünen yollar bile eğer kalpten geçiyorsa insana en doğru yeri götürür. Bana yarın seç diyorlar, vefasız yar seçer miyim? İnsan hayatında en önemli seçimlerden biri de yar seçimidir. Güzelliğin her türlüsü bulunur. Tatlı sözlüsü, buğday tenlisi, dudu dillisi, esmeri. Ama yar dediğin yüzüyle değil, vazgeçmeyişiyle, yanında kalışıyla, vefasıyla yar olur. İnsan bazen herkesin güzel bulduğunu değil, kendi kalbinin ihtiyaç duyduğunu seçer. Geç diyenlere rağmen geçemezsin. Çünkü kalbin kendine ait olanı buldu mu, dünya bir ağızdan bırak dese bile elin bırakmaz. Sevdiğini al diyorlar. Alsam bile yar yeter mi? İlişkiler sadece sevmekle yürümez. Bir yola çıkıyorsun çünkü bir ömür yolculuğuna. Sevgi güzeldir ama tek başına evi ayakta tutamaz. Temeli gerekiyor. Toprak, emek, sabır, düzen, anlayış. Bir karış toprak gerek, üstüne ev kurmalı. O evin içinde yar gerçekten oturmalı. Yani kalmalı, durmalı, emek vermeli. Barış demek toprak demek. Ben kendimi verir miyim? Şarkı burada en sarsıcı noktaya dokunur. Biz çoğu zaman seçimlerimizi başkaları için yaptığımızı sanırız. Oysa en büyük seçim kendimizi nereye vereceğimizdir. Kimi hayatını kimi şehre verir. Kimi bir insana, kimi bir hayale, kimi de bir yanlış uğruna kendini tüketir.
Barış Manço burada aslında şöyle der: Toprak kıymetlidir ama kendim daha kıymetli. Kendimi heder etmem. Eğri büğrü de olsa bile kendi yolumdan şaşmam. Sonuç, eğri büğrü ama yine de doğru. Hayatın yolları kimi zaman düzgün, kimi zaman karışık, kimi zaman eğri geliyor. Kimi zaman da bükülüyor. Ama insan yüreğinin pusulasıyla yürüyorsa her yol doğruya çıkar. Barış Manço'nun sözleri bize şunu fısıldar: Başkaları ne derse desin, kendine sadık kalan asla yanlış yolda değildir. Ve belki de bu yüzden eğri büğrü ama yine de doğru. Doğrularınızın daim olması dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.